Ben şimdiye kadar Türkiye'deki muhalefet yoksa laflarına çok kızar, aldırış etmez. Hatta derdim ki ya Türkiye'de muhalefet olmaz olur mu? Bu kadar parti var. Bunlar ne partileri? Bunlar iktidarda olmadığına göre muhalefet partileri derdim. Meğer işin gerçek yüzü öyle değilmiş. Gerçekten Türkiye'de muhalefet partisi yok. Muhalefet partisi demek iktidara yürüyebilen parti demektir. Yoksa yirmi sekiz otuz tane herhalde listelerde görüyoruz parti adı yazılı ama iktidarı hedefleyen, iktidara yürüyen parti yok. Bugün anladım ki ben işlerinde gerçekten Türkiye'de muhalefet partisi yok. Eğer Türkiye'de muhalefet partisi olsaydı iktidardaki parti yirmi beş yıldır iktidarda kalabilir miydi? Bu kadar olumsuzluklara rağmen. Kalamazdı. Neden? Türkiye'deki muhalefet partisinin olmayışından. İkincisi, ülkenin içindeki bu kadar sorunlara rağmen o partide iktidarda kalabiliyorsa iktidardaki parti, demek ki sorunlar yüksek sesle dillendirilemiyor. Kim dillendirecek bunları? Muhalefetteki parti ya da partiler dillendir-, dillendiremiyorlar. Niye? Vatandaşı ikna edici bir laf söyleyemiyorlar ya da vatandaşın gözünde tutarsız durumdalar. Üçüncüsü de eğer muhalefet olsaydı Türkiye'de birbirleriyle kavga etmek yerlerine yerine iktidarla kavga ederler ve iktidarı ele geçirmek için vatandaşı ikna eder yürürlerdi. Demek ki bugün Türkiye'deki muhalefetin ana sebeplerinden bir tanesi vatandaşı güven vermiyor oluşudur. Çünkü birbirlerine muhalefet bunlar. Bakıyorsun C H P'ye, birbirinize muhalifsiniz. Ecevit zamanından bu tarafa, rahmetli Ecevit zamanından bu tarafa, Demirel zamanından bu tarafa, diğer iki lideri de söyleyeyim. Hadi rahmetli oldu hepsi de. Rahmetli Türkeş ve Erbakan'dan sonra Türkiye'de muhalefet bitti. Zaten doksanlardan sonra muhalefet, iki binlerden sonra muhalefet de bitti. Tek başına Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti aldı götürdü gidiyor. Bundan sonra ne olacak derseniz, bundan sonra Allah Recep Tayyip Erdoğan'a uzun ömür versin diyorum ben. O rahmetli olmadıktan sonra AK Parti'nin elinden muhalefet şey, iktidarı kimse alamaz. Çünkü muhalefet örgütlenemiyor ve birbirlerine düşüyorlar. Muhalefet örgütlenemeyince aşağıda halk da örgütlenemiyor. Bugün halka da bakıyorum ben. İktidar partisi olanlardan da var. İktidardan şikayet eden ama iktidara oy vereceğim diyenler de var. Neden adam hem şikayet ediyor hem iktidara oy veriyor? Yani burada bir şey vardır. Celladına aşık e, kurbanlık gibi ya da celladına aşık ne derler ona? E, Bir Stockholm sendromu var ya, işkencesine aşık e, adam gibi derler hadi. Onun gibi bizde tuhaf bir şey var. Belki bizdeki işkencesine sahip Stockholm sendromu tam değil ama hem iktidardan şikayet etmek hem iktidara oy vereceğim demek biraz içinde çelişen bir durum. Bunun sebebi iktidara güvenmiyor, şey, muhalefete güvenmiyor oluşlarından kaynaklanır. Muhalefet kendi kendine, kendi aralarında iyi muhalefet yapıyor. Son seçimlere gidiyoruz işte, yerel seçimlere. Bir bakıyorsun C H P'nin durumuna, dam başında saksan vur beline kazmayı. Ne, kimin ne demek istediğini ben anlamıyorum. Ya bu kadar özgürlüğün sonucu bu kadar dağınıklık mı oluyor? Yani tamam biz size C H P özgürsünüz bilmem ne konuşsun herkes diyoruz ama tamam bu kapalı kapılar ardında konuşulur, orada mesele biter. Herkes dışarı çıkıyor. Ben niye belediye başkanı gösterilmedim? O zaman yokum bu işte. Hangi işte? Ben C H P'den ayrıldım, gidiyorum. E kardeşim şimdi C H P'de sen belediye başkanı olsaydın, başkan adayı olsaydın, o zaman C H P'de demokrasi vardı, iyiydi de sen aday gösterilmeyince mi C H P'de her şey bitiyor? Bu C H P konusunu ben Deniz Baykal, Ecevit'ten sonra çok hizipçi bir parti olduğunu Deniz Baykal döneminden de bilirim ben bunları. Dolayısıyla çok vatandaşın çok umut bağlamayısının altında da esas bu sebep yatar. C H P'nin tüzüğü, Atatürk Partisi falan olduğu bir yana güven vermeyen bir parti. Hizip Partisi gibi. Gelelim öbür İyi Parti'ye. Muhalefetten ayrıldı. Ee, bir şey yol tutturdu. Vatandaşı umut gibi doğdu ama sonradan bir baktık ki o C H P'den de daha beter Hizip Partisi'ymiş. Neredeyse M H P'den ayrıldığına pişman olmuş da gidip yamanmak istiyor gibi bir şey. E, iyi de bir kapıda iki tane şey olmuyor, dilenci olmuyor. Hangi, ne demek istiyorum? M H P zaten A K P'ye yanaşıp siz neredeyseniz ben oradayım. Beni e, istetme tekeri olmaktan e, şey etmeyin, aşağı atmayın. Ben gene size yardımcı olurum. E, ben muhalefet etmem, sesimi de çıkartmam. Ama ben sizin kuyruğunuza takılmış gidiyorum. Öyle beni bu şekilde kabul edin dedi. E sen parti değil misin yani? Partiyiz ama bunlarla ideolojimiz, her şeyimiz birleşiyor. O zaman kendini feshet, katıl A K P'ye. Günü gelince o da olacak. İyi Parti muhtemelen günü gelince şeye dönecek. M H P'ye. Belki de M H P, M H P orayla birleşince bu da M H P adını belki de kendine tescil ettirir. C H P'nin durumu ise daha işler acısı. Çünkü C H P gerçekten ben hayret edecek şekilde şey görüyorum. C H P yol bile tutturamıyor. Ne yolda gideceğini şaşırmış. Hem İslamcı hem Türkçü. Bunu şey de söylüyor zaten. M H P de söylüyor zaten Türk İslam sentezini. Sen hem İslamcısın, hem Türkçüsün, hem Kürtçüsün, hem <laughs> başka inançlardansın falan. E sen nesin kardeşim? Bir doğru düzgün bir kendi ideolojini ortaya koy da biz de diyelim ki vatandaş olarak evet C H P'nin ideolojisi de tutarlılığı da davranışları da şu yöndedir. <clears throat> Ayrıca içinizde lütfen, kendi aranızda lütfen bunu tek sese indirin. Bu kadar çatlak sesin olduğu bir yerde, bu kadar birbirine hizip, bu kadar birbirine muhalefetin yapıldığı bir yerde vatandaşa güven vermiyorsunuz. Bu gidişle İstanbul seçimini de kaybedebilirsiniz. İzmir seçimi bile tehlikede. Tüm illeri de kaybedebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.